Merhaba arkadaşlar, yine bilgilendirici videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlere e, masaüstü arka planı nasıl yapabilirsiniz onu öğreteceğim. Yani buradaki resmi nasıl değiştirirsiniz onu öğreteceğim arkadaşlar. Bunun için Google'a giriyorsunuz. İstediğiniz şeyin ismini yazıyorsunuz. Mesela ben kara ekran yazdım. Seçiyorsunuz. Ben mesela bunu yapmıştım. E, bunu alıyorsunuz ve tut, basılı tutuyorsunuz. Masa üstüne atıyorsunuz arkadaşlar. Sonra bunu iki kere tıkladığımızda bunu büyütüyoruz. Büyüt. Böyle büyüttü. Büyüt, buradan büyütüp küçültebiliyoruz yani. Ee, sonra bu, bu resmin üstüne ayarladıktan sonra bu resmin üstüne sağ tıklayıp masaüstü arka plan olarak ayarlaya basıyoruz ve ayarlanıyor arkadaşlar. Siyah ekran oluyor. Ee, bu resmi silebilirsiniz. Ee, sildiğiniz halde gitmiyor. Gerçekten güzel. Böyle bilgilen e, birazcık videom bayağı kısa oldu. Bak, birazcık değil de bayağı kısa oldu arkadaşlar. Ee, böyle bilgilendirici videoları istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.